Merhaba sevgili öğrencilerim. Tinkercad'de 3 boyutlu modelleme videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda 3 boyutlu ilk tasarımımızı gerçekleştireceğiz. Çikolata yapmaya çalışacağız. Bunun için Tinkercad'i açıyoruz. Giriş yap diyerek e-posta veya kullanıcı adı kısmından e-posta adresimi yazıyorum. Şifremi giriyorum. Ve 3 boyutlu tasarımlar sayfası açılıyor. Yeni tasarım oluştur diyorum. Çikolata yapımı için iki farklı temel şekil kullanacağım. Bunlardan ilki kutu. Kutunun yüksekliğini 10 milimetre, genişliğini 60 milimetre ve enini de 60 milimetre yapıyorum. Çalışma düzleminin ortasına yerleştiriyorum. Yine çikolata yapımı için ikinci şeklimi çalışma düzlemine yerleştiriyorum. Çatıyı şöyle biraz, evet. Çatıyı şimdi 180 derece çevireceğiz. Ve saydamlaştıracağız. Bunun için delik özelliğini kullanıyorum. Çatıyı çikolatamın üst kısmına şu şekilde yerleştirdim. Tam net görmek için böyle öne alalım. Biraz daha yukarı hizalayalım. Evet. Aynı çatıdan çoğalt diyerek bir örnek daha çoğaltıyorum.
Ve yerleştirdim. Son olarak diğerini de çoğaltıp yerleştirdik. Üst tarafım şu şekilde oluştu. Şimdi bu üç çatıyı klavyede Shift tuşu basılıyken kopyalayacağım ya da çoğaltacağım. Ve üst tarafı şu şekilde çoğaltıp ve üst taraftakini 90 derece döndüreceğim. Üstten şu şekilde baktığımızda çikolatamızın nasıl görüleceği gözüküyor. Boş bir alana tıklayıp bu 3 nesneyi seçip gruplandır diyorum. Ön taraftan görünüşü alalım. Nesnemdeki rengi çikolata rengine dönüştürüyorum. Üstten de baktığımızda şu şekilde. Son olarak ismini çikolata olarak değiştiriyorum. Tinkercad panosu logosuna tıkladığımda tasarımım kaydediliyor ve 3 boyutlu tasarımlar sayfamda gözüküyor. Yeni değişiklikler yapacak olursam bunu düzenle ya da çikolata ile ilgili farklı özellikleri değiştireceksem buradan düzenleme yapabiliyorum.